Bütün hastalıkların tek bir ortak noktası olduğunu, yani hepsinin vücudumuzun öz toksikasyonundan, kendi atıklarıyla kendisini zehirlemesinden kaynaklandığını ifade eden Doktor William Howard Hay'den bahsetmiştim başka videolarda. Dolayısıyla dejeneratif hastalık dediğimiz zaman aklımıza gelen birincil gerekçe vücudumuzun asidik atıklarla mücadele etmek konusundaki zaafı. Bu hastalıkların vücudumuzun hangi bölgesinde bir dışa vurumunu görürsek o bölgeye o hastalık tipine göre bir isim verme eğilimi ana akım tıbbın bir alışkanlığı haline dönüşmüştür. Oysa özünde pek çok hastalık aynı gerekçeye dayanmaktadır. Vücudumuz prensip olarak alkali olduğunda sağlıklı, asidik olduğunda daha az sağlıklıdır diyebiliriz. Bu çerçeveden baktığımızda başta kanser ve diyabet olmak üzere, tip iki diyabet olmak üzere pek çok hastalığın önlenmesinde alkali iyonize suyun çok büyük önemi vardır. Her hastalıkla hemen hemen e, ilgili alkali suyun etkisi ne tarz bir çözüm ürettiğine dair bir tabloyu web sayfalarımızda görebilirsiniz. Ama burada özellikle kanser ve diyabet dışında vurgulamak istediğim son dönemde çok yaygın olan ve hepimizin belli endişelerle baktığı otoimmün ve alerjik hastalıklar konusunda alkali iyonize suyun çok yüksek başarısı olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında egzama gibi, sedef gibi cilt hastalıklarında da gözlemlenebilir, gözle görülebilir, ölçülebilir başarılar yakaladığımızı kullanıcı deneyiminden gayet iyi bilmekteyiz.